İyi akşamlar arkadaşlar. Akşamüstü videosu bu. Bugün tanıtım değil de sizlere Karagözlü Suzan'ın videosunu hazırlıyorum. İlk ektiğim zamanları çekmiştim. Videosunu yapmıştım. Fakat ne kadar büyüyüp geliştiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yakından çekelim. Nereden nereye uzadığını, sarmaladığını gösterelim sizlere. Daha önce bahsetmiştim Karagözlü Suzan nereden adını almış? Şu içindeki kara gözden. İçi kara gibi duruyordu. Durduğundan adını oradan almakta Karagözlü Suzan. Ve bunu bu şekilde dolandı durdu bu yıl. Bakalım e, kışın donlara maruz kalmazsa eğer daha farklı düşünüyorum. Karagözlü Suzan'ı gelecek yıl Allah kısmet ederse inşallah şu görmüş olduğunuz yukarıdaki balkona hepsini tamamen e, çıkarmayı düşünüyorum. Bu yıl tamamı yere sardı. E, tel örgü getireceğim onu. O şekilde oraya çıkartmayı düşünüyorum. Tabii ki donlardan, kışın donlardan zarar görmez ise. Ve son olarak size begonvili göstermek istiyorum.
Bu şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.